Oyuncak Gurmesi kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Duydum ki oyuncak açılım videolarımızı çok özlemişsiniz. İşte bu yüzden iki bin on dokuzun ilk challenge videosunda tam iki kutu Num Noms Collectible Cereal paketi açacağız. Ama sadece paket mi açacağız? Hayır. Hairgoals ve Hairdorables bebeklerimizi biliyorsunuz, gerçek saçlı lol bebek ve gerçek saçlı muhteşem karakterleri sahip Hairdorables bebeklerini yarıştıracağız. Bir yarışma yapacağız. Burada renkli boncuklarımız var. Bu kaplarda sularımız hazır. Num Noms Collectible Cereal paketlerinden en çok nadir ya da ultra nadir figürleri bulanlar en fazla boncuğu toplayacak ve en fazla boncuğu toplayan, yani en fazla nadiri bulan da yarışmamızı kazanacak. Yani hem suyla oynayacağız, hem oyuncak paketleri açacağız, hem de yarışma yapacağız. Daha ne olsun? Hadi hemen challenge'ımız başlasın. Bu arada hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuza hemen like atıp buradayım abla yazın. Merve ablanız size kocaman bir kalp gönderecek. Challenge'ımızı başlatıyoruz. Num Noms paketlerimizi açmaya başlıyoruz. İlk önce Hairdorables bebeğimizin paketini açalım. İçerisinden on ikişer tane Num Noms böyle kahvaltılık gevrek görünümüne benzer çok sevimli figürler yapmışlar. Bu arada içlerinden sihirli kaşık çıkıyor. Sihirli kaşığın içerisinde de bir banyo bombası var. Banyo bombasının içi boş mu? Değil. Banyo bombasının içerisinden de bir Num Noms figürü çıkıyor. Num Noms'lara olan sevgimi biliyorsunuz arkadaşlar. Şu paketlerin güzelliğine bakın ya. Renkleri bile muhteşem. Şöyle bir tane katalog çıkartalım. Ne yapalım? Şunu yan tarafa alalım. Allah'ım, poşetlere bak. Bebeklerimiz hazır. Biz de hazırız. Şimdi açtığımız paketten tam on bir farklı poşet çıktı. Bu poşetleri kopartacağız ve içlerinden çıkan figürlerin nadir olup olmadığını işte buradan koleksiyoncu rehberinden bakacağız. Ve daha sonra da suyun içerisine atacağız. Peki sihirli kaşık nerede? Sihirli kaşık da burada ve içerisinde de sürpriz bir figür var. Ve arkadaşlar bu figürlerin çoğunluğu genelde nadir ya da ultra nadir oluyor. İşte o yüzden son açacağımız sihirli kaşıklar çok önemli. İşte burada sihirli kaşıkların da çeşitleri var. Her biri farklı kokuya ve farklı aromaya sahip ve renkleri de farklı. Muhteşemler. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Hemen Hairgoals bebeğimizin Num Noms paketlerini açalım ve gelelim.
Bu arada sürpriz bir değişiklik yaptım. Az önceki su kapları o kadar çok yer kaplıyordu ki bu Num Noms Collectible paketlerine suyu devrettim. İşte paketlerimiz de hazır. O zaman hadi challenge'ımız başlasın. Evet, yıldız olanlar nadir ve kalp olanlar da ultra nadir. Ultra nadiri bulan iki boncuk kazanacak. Nadiri bulan bir boncuk kazanacak. Hemen başlıyoruz. İlk önce Hairdorables bebeğimizden bir tane paket açalım. Çok heyecanlıyım. Allah'ım, ay figürün güzelliğine bakın ya. Yemyeşil. İlk figürümüz o Grapple ismindeki yaygın bir figür. O yüzden kimseye puan gitmiyor. Ve sırada LOL bebeğimizin poşetini açıyoruz. Bakalım LOL bebeğimiz nadir ya da ultra nadir bulabilecek mi? Hmm, o da Rings'lerden buldu. İşte burada Berry Coco. İnanmıyorum. Nadir buldun. Ay, LOL bebeğimiz nadir buldu. O zaman hemen alalım boncukları. Bir boncuk LOL bebeğimize gitti. Şu an LOL bebeğimiz bir sıfır önde. Hemen Hairdorables bebeğimizin ikinci poşetini açalım. Bakalım eşitlik sağlanacak mı? Oo, ne kadar güzel bir figür. Marshmallow grubundan Razy Diamond isminde böyle elmas şeklinde bir figür. Fakat yaygın bir figür. Yine sana puan gelmedi. Hemen LOL bebeğimize geçelim. Şu an LOL bebeğimiz bir sıfır önde. Her bir figür tek tek ayrı paketlenmiş. Hii, ay çok tatlı. Ya arkadaşlar, LOL bebeğimiz çok şanslı. Yine nadir buldu. Corny Checkers. Değil mi? Evet, Corny Checkers, bakın yanlış görmüyorum, yıldız. Ve nadir bir figür buldu. Ve LOL bebeğimiz bir boncuk daha kazandı. Böylece iki sıfır öne geçti. İnanamıyorum. Hairdorables ya, hadi artık sen de nadir bul. Açıyorum bakalım nadir çıkacak mı? İnanamıyorum. iki sıfır önde LOL bebeğimiz. Uuu. Gevreklerden Nana Flake isimli yine yaygın bir figür ve yine Hairdorables'a maalesef puan getirmedi. Birazcık ıslatalım <laughs> elimizi. Suyla oynamayı kimler özledi arkadaşlar ya. Çok güzel değil mi? Hadi bakalım şimdi LOL bebeğimize kaçıncı olacak? Üçüncü poşetini açalım. ikide iki yaptı resmen ya. Ay, figürün güzelliğine bakın. Puflar kategorisinden The Big Corn ve yaygın bir figür. Atalım suyumuzun içerisine ve dördüncü poşetler.
Hmm, yine çikolatalı bir figür olsa gerek. Puflardan yine yaygın bir figür ve ismi de Clara Coco. İsmi Clara'ymış. Clara'yı da suyun içerisine atalım ve hemen lol bebeğimizin dördüncü poşetini açalım. Arkadaşlar bir de tekrar nadir buluyormuş. Oo, hem de mor. Wow, ikili bir figür. Yine puflar kategorisinden Blueberry Runs isimli böyle çok sevimli bir figür arkadaşlar. Harika gerçekten. Hemen suyun içerisine atalım. Ve kaçıncı poşetlerdeyiz? Beşinci poşetlerdeyiz. Hairdorables'ın beşinci poşetinden mor bir figür. Buğday krispileri kategorisinden yine yaygın bir figür çıktı. İşte burada ve kimseye puan yok. Hemen lol bebeğimizin beşinci poşetini açıyoruz. Hmm. Aa, bu arada arkadaşlar şimdiye kadar hiç aynı figürü bulmadık. Hepsi de farklı farklı figürler çıktı. Ve şimdi yine sanırım Rings'lerden şu B B O olabilir mi? Değil mi? Çok benziyor. Muhtemelen o ve yaygın bir figür. Şimdi altıncı poşetleri açıyoruz. Sıra Hairdorables'ta. Hmm, yine Buğday Crispy'leri grubundan şöyle bakın Nilla Drip ismindeki yaygın figür çıktı. Dolayısıyla puan ya da boncuk kazanamadı. LOL bebeğimizin altıncı poşetini açıyoruz. Marshmallow kategorisinden yaygın bir figür çıktı. Dolayısıyla LOL bebeğimiz de puan kazanamadı. Ve sıra geldi yedinci poşetlere. yedinci figürleri açıyoruz. Ringsler kategorisinden yine yaygın bir figür. Hemen LOL bebeğimizin yedinci poşetini açalım. Sanırım yine aynı bir figür geldi arkadaşlar. İşte bakın. Daha önce de Hairdorables bebeğimize çıkmıştı. Bu sefer de aynı figür LOL bebeğimize çıktı. Ve ikisine de puan kazandırmadı. Ve sıra geldi sekizinci poşetlere. sekizinci poşetlerden Checkers'lardan nadir bir figür buldu Hairdorables bebeğimiz. Ve böylece bir tane boncuğu hak etti. Yani bir puan kazandı. Şu anda durumumuz iki bir. LOL bebeğimiz önde ve hemen LOL bebeğimizin sekizinci poşetini açalım.
Az önce Hairdorables bebeğimize çıkan buğday gevreklerinden yaygın bir figür çıktı. Ve geldik dokuzuncu poşetlere. Tam üçer tane poşetimiz kaldı arkadaşlar. dokuz, on, on bir ve lol bebeğimizde de yine dokuz, on, on birinci poşetler ve birer tane de banyo bombası, sihirli kaşık ve on ikinci figürler burada. Hemen dokuzuncu poşeti açıyorum. Bakalım kazanan kim olacak? Arkadaşlar, Hairdorables bebeğimiz yine nadir buldu. Bakın burada puflardan nadir bir figür. O yüzden bir puan daha kazandı ve şu an durumumuz eşitlendi. İnanamıyorum. LOL bebeğimiz iki ve Hairdorables bebeğimiz iki. Bu arada boncukları kaçırdım ve hemen yakaladım. Durum iki iki ve geldik hemen LOL bebeğimizin dokuzuncu poşetine. Bakalım eşitlik bozulacak mı? Ringsler kategorisinden nadir bir figür buldu LOL bebeğimiz ve geldik son iki poşetten bir tanesine. İşte onuncu poşetler. Uuu, beyaz bir figür. Daha önce hiç böyle bir figür bulmamıştık. Marshmallow kategorisinden nadir bir figür buldu ve sıra geldi LOL bebeğimizin onuncu poşetine. Aa, arkadaşlar nasıl bir tesadüf bu? LOL bebeğimiz de beyaz bir figür buldu. İnanmıyorum, hem de nadir bir figür buldu. Yine marshmallow kategorisinden nadir bembeyaz bulut gibi bir figür buldu. Beyaz marshmallowmuş ve kendisine bir puan kazandırdı. Ve durum üç iki oldu. Sonuç ne çıkacak çok merak ediyorum. Unutmayın ki nadirler bir puan ve ultra nadirler de iki puandı. Ve artık on birinci küçük poşetlerdeyiz. Geriye birer tane büyük poşetimiz kaldı. Arkadaşlar bu nadir olabilir mi acaba? Ya yine marshmallow kategorisi iyi ve yine nadir bir figür. Ve böylece durumumuz üç üç oluyor. Çünkü Hairdorables bebeğimiz bir puan daha kazandı. Ve geldik artık LOL bebeğimizin on birinci poşetine. Bakalım on birinci poşetten ne çıkıyormuş. Vay, aa, bir parıltı var. Çok enteresan. Arkadaşlar bu glitterli olabilir mi? Gevrekler kategorisinden yaygın bir figür buluyor LOL bebeğimiz. Ve geldik. İşte asıl sürprizler burada arkadaşlar. Eğer bir bebeğimiz ultra nadir bulursa o kazanacak. Eğer ikisi de ultra nadir bulursa ne olur, o zaman berabere kalır. Şu anda durumumuz üç üç. Ve şimdi Hairdorables bebeğimizin sihirli kaşığını açıyorum. Bu arada wow, pembe renkli bir sihirli kaşık. Hemen şu ambalajı çıkartıyorum ve sihirli kaşığımızın özelliğine bakıyoruz. Böğürtlen kokulu mor renk kaşığımızda mor renk bir banyo bombası var. Ben böyle pembe sandım ama lila renkliymiş ve klasikler grubundanmış. Hairdorables'ın suyuna batırıyorum. Hadi bakalım sen orada eriye dur. Hemen LOL bebeğimizin sihirli kaşığını açalım bakalım. Onunkisi nasıl çıkacak? Şöyle baktığım zaman daha farklı çıkacağını görüyorum zaten. Oo, yeşil bir kaşık ve çilekliymiş. Arkadaşlar bakın yeşil kaşık ve ne, ne diyor burada? Strawberry. Ha, çilekli süt. Çilekli süt kokulu bir banyo bombası. Hemen şu ambalajını açıp geliyorum. Ya ben bunu suya batırmaya kıyamam. Çok güzel çilekli süt kokuyor ama challenge'ımızın kazananını belirleyecek olanlar işte bu kaşıklar. O yüzden daldırıyoruz suyun içerisine. Hemen de dönüyorlar zaten. Arkadaşlar sizce çıkmış mıdır? Evet. Hii, tamamen parıltılı bir şey gözüküyor burada. Gel bakayım sen şöyle. Arkadaşlar şuna bakın. Altın gibi parlıyor. Bayıldım. Ay bu figüre hemen bakmam lazım. Yoksa ultra nadir mi? Arkadaşlar gevrekler kategorisinden altın üzümü bulduk. Bakın işte burada altın üzüm yazıyor ve kalp işareti var. Yani ultra nadir. Dolayısıyla Hairdorables bebeğimiz tam iki puan birden kazanıyor bu altın üzüm sayesinde. Şöyle hemen koyalım kaşığa. Şöyle dursun ve tam iki puan kazanıyor. Şöyle iki tane. Ya kazanan kim olacak? Yoksa berabere mi bitecek? Çok merak ediyorum. Ve hemen LOL bebeğimizin sihirli kaşığına bakalım. Hii, ay düşmüş. Acaba nerede? Nasıl bulacağız? Ya bulamazsak? Ay arkadaşlar içine karışmış. Figür içine karışmış. Nasıl bulacağız şimdi? Ya bir dakika. Şöyle sizler için batırıyorum elimi. Acaba hangisiydi? Bunlar değil. Bunları zaten bulduk. Ay şu an çok heyecanlıyım. Ve şu an suyun içi gözükmüyor arkadaşlar. Bu değil değil mi? Bir dakika, bu mu yoksa? Ay bir dakika. Aa unuttum ya. Bu çıkmış mıydı? Bu çıkmıştı. Bunlar da çıktı. Tamam o zaman buydu.
Evet arkadaşlar, LOL bebeğimiz bu sefer işte burada nadir bir figür buldu ve o yüzden kazanan Hairdorables bebeğimiz oldu. Hemen şöyle boncuğunu koyalım LOL bebeğe de. Durum kaç kaç? beşe dört. Hairdorables bebeğimiz challenge'ımızı kazandı. Çünkü altın üzümü buldu ve bir anda iki puan birden kazandığı için, bakın ultra nadir, nadir değil, ultra nadir olduğu için LOL bebeğimizin önüne geçti ve challenge'ımızı kazandı. Arkadaşlar şimdi hemen çıkan figürlerimizi şu suyun içerisinden bir alalım. Ve şimdi sizlere soruyorum. En çok hangi figürü beğendiniz? Lütfen benimle paylaşın ve bu figürlerle nasıl aktiviteler yapalım? Siz olsaydınız bu figürlerle neler yapardınız? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bu tarz challenge'ların gelmesini, devamlı gelmesini ister misiniz? Merve ablanızla paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.